Kader ve kaza inancı. Kelime olarak bir şeye güç yetmek, biçimlendirmek, planlamak, ölçüyle yapmak, kıymetini bilmek, mukayese etmek gibi anlamlara gelen kader, Allah'ın olacak her şeyin ne zaman ve ne şekilde olacağını takdir etmesi şeklinde tanımlanır. Kur'an'da kader kavramı ölçü, kıymet, değer, miktar, süre anlamında kullanılmaktadır. Kader, Allah'ın her şeyi belli bir düzen, uyum ve ölçü içinde yaratması, programlamasıdır. Sünnetullah kaderdir. Allah'ın yasaları da kaderdir. Allah'ın sünnetinde bir değişme göremezsin. Allah'ın sünnetinde bir bozulma da göremezsin. Kader inancının iyi anlaşılabilmesi için kaza kavramının da bilinmesi gerekir. Kelime olarak kaza, hükmetmek, emretmek, yaratmak ve gerçekleştirmek anlamlarına gelir. Terim anlamı ise kaza, ezelde bilinen ve takdir edilen şeyin zamanı ve yeri geldiğinde Allah tarafından yaratılması demektir. Kader ve kaza bir sebep sonuç yasasıdır. Su döngüsü kader iken yağmurun yağması kazadır. Yerçekimi kanunu kader iken yere bırakılan bir nesnenin düşmesi kazadır. Kader ve kaza kavramları birbirine karışmaması için kaderde olay planlanır, kazada ise gerçekleşir. Kaderde genellikle ecek acak gelecek zaman cümleleri kullanılırken kazada dili geçmiş zaman cümleleri kullanılır. Ayetler ile kader kelimesinin karşılıkları şöyledir. Ölçü, miktar, ölçmek, ölçülü ve idareli vermek. Biz her şeyi belli bir ölçüye yani kadere göre yarattık. Allah'ın yarattığı düzen içerisinde her şeye belli yasalar dahilinde iş görebilme yeteneği verilmesi. O ki göklerin ve yerin egemenliği ona aittir. Soy sop edinmemiştir. Egemenliğinde herhangi bir ortağı yoktur. Çünkü her şeyi yaratan ve her şeyi belli bir yasalar örgüsüne göre düzene koyan O'dur. Kudret, gücü yetmek, kadir olmak. İnsan kimsenin kendi üzerinde güç sahibi olmadığını mı zannediyor?